E, nefis eğer çok ya nasıl tevbe edeceğim ben yine düşerim düşerim. Ya tamam o zaman Recep ayında keseceğiz. Bir aylık en azından bir haram ay diye dikkat edeceğiz diye. Nefsi kandırmak lazım. Nefsi kandırmak caiz. Nefse yalan konuşmak caiz. Değil mi? Yani o sana nasıl bırakacaksın, bırakamayacaksın, buna yine müptelasın sen, yine düşeceksin diye vesvese verdiği zaman ya şimdi ben önümde bir hedef koydum. Recep ayı geliyor, haram ay geliyor, tevbe ayı geliyor. Ben buna istiğfar edeceğim, günah bulaşmayacağım, Allah'ın ayı diye saygı duyacağım şeklinde sonra bakarız. Yani nefsi oyalamak için bu taktiği de geliştirebilirsin. Çünkü nefis öbür türlü ne yapacak sana? Diyecek ki sen Recep'ten sonra aynı günaha düşeceğine göre hiç tevbe etmeye lüzum yok diyecek. Biz halbuki bir saatlik tevbe bile bir saattir. Bir dakikalık tevbe bir de neden? E her an ölebiliriz. Her an ölebiliriz. Tevbe edelim, pişman olalım, bir de yapmamaya karar verelim. E tamam. O arada da öldük diyelim. Allah-u Teala bize hiçbir ayette hadiste görmedim ki sen yine yaşasaydın ileride bu işe düşecektin diye bir ceza vereceğine dair bir delil görmedim. Son amelin tevbe ise, son amelin hayırsa innemel ibretü lil hatime, itibar son adı. Ömrü haramla zina ile geçmiş adamlar son ameli hayır olduğundan affollanlar var.